Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sahne yapacağız. Bunu böyle birleştirmek gerekiyor. Hop, burada birleştirilmişi var. Bu delinmesi gerekiyor. Hop, burada delinmişi var.
Göster oğlum. Delinmişi kapağı göster. Evet. Sonra ne yapmamız lazım?
Sonra bunu buraya takmak lazım. Hop. Hem takılmış hem delinmişi var.
Onu da gösterelim. Tamam.
Sonra bu pipetleri birbirine yapıştırmak lazım. Hop. Burada birleştirilmişi var.
Evet. Şimdi bu şişeye
Bu şişleri
şu kapağı tak. Taktın mı?
taktım.
Sonra
Sonra
bunu da buna önce şunu tak. Şunu tak. Bunu buraya
sığmıyor.
getir. Biraz zorlayalım.
Sığdı. Şimdi küçük pipeti de bu delinmemiş. Ben tak bunda. Şimdi bunu buna takacağız. Ah. Değil mi baba?
Bir saniye. Tam böyle uzun ol, yani ikisi de alta gelmeyecek, değmeyecek şekilde ayarlanması lazım.
Bunu buraya mı takıyorduk? Bunu buraya mı takıyorduk?
Oraya daha henüz gelmedik Emircik. Şimdi normal şartlarda buraların hava almaması için yine sıcak silikon sıkılması lazım. Şimdi bunu da böyle buradan geçiriyoruz.
Hı.
Ah.
Hı.
Tut sen Emir.
Böyle.
Hı hı.
<laughs>
Şimdi hem kamerayı tutuyorum hem bunu takmaya çalışıyorum. Beceremedim. Şöyle yapalım.
Durduralım burada. Bunu buraya takmış halini gösterelim. Beklemesin izleyenler.
Arkadaşlar, uzun olanı kökünden kestim. Ne olur ne olur.
Pipeti değil mi? Buraya uzun gelen pipeti ucundan kestik.
Evet.
Kökünden kestik.
Kötünden. <laughs> Kötünden.
Aynen.
Ne olur ne olmaz annemiz kızmasın diye yani koymak.
Bir kovanın içine koyduk.
Evet.
Şimdi doldur bakalım buna suyu. Bakalım deneyimiz olacak mı? Ağır değil mi?
Hı. Aa.
Allah nereye?
<laughs>
<laughs> Bekle biraz. Tamam, biraz daha dök. Dök biraz daha.
Nereye gidiyorsun?
Dök dök, aşağıya gidiyor.
<laughs>
Of! Doldur biraz daha. İyi ki bu kovayı getirmişiz.
Anne çok kızacak değil mi?
Evet, bakacağız şimdi.
Nereden gidiyor bu?
Deliklerden, pipetten gidiyor.
<laughs>
Birazcık daha doldur. Tamam lan, çok doldurdun. Dur, daha doldurma. Daha doldurma Emir. Çok doldu bu. Bir dakika, biraz boşaltmamız lazım. Bakalım. Biraz daha koy. Niye olmadı bu? Bir yerlerden su hava kaçırıyor galiba. Az dök. Tamam tamam, çok koyuyorsun.
Bu içme suyu mu?
Değil. Bir şeyler oluyor ama anlamadık.
<laughs>
Dur.
Buraya da su dolmuş. <laughs>
Az mı su koymamız lazım?
Bilmiyorum. Düdük oldu he.
Düdük gibi değil mi?
<laughs> Evet.
Niye olmadı?
<laughs>
<laughs> Demek ki izlediğimiz kadar kolay değilmiş.
Evet. <laughs> Olmadı.
Bakıyoruz. Fokurdamıyor.
Ay
Azıcık daha boşaltalım suyu bakalım. Dur bakayım. Dur. Dur.
Bir yerde terslik mi var?
Bir yerde yanlış bir şey yapmışız demek.
<laughs> Burası öyle oldu baba.
He?
Burası.
Orası da doldu. Alt kat doldu. Üst kat doldu.
<laughs> Azıcık daha koyalım.
Dur, daha koyma.
Niye olmadı?
<laughs> Niye olmadı? Açık mı? <laughs>
Aa, bir dakika, su azalıyor.
Oldu tamam.
Olacak mı?
<laughs>
Dur bakayım, olabilecek galiba. Bekliyoruz heyecanla. Çok mu su koyduk? Ne yaptık?
<laughs> Evet ya. Bak artık dibinde kaldı.
Kaldı mı?
Bak.
Dur bakalım.
<laughs>
Olmadı.
Olmadı.
Kısmet değilmiş. Ne yapalım? Dur bakayım.
Altında işiyor mu bu?
Bir yerlerde bir su kaçağı var ama. Neyse, koy yerine. Koy koy. Bu da başarısız bir videomuz olsun.
<laughs>
Başarılısını çekeriz. El salla o zaman.
Bay bay. Basıyorsun.